Merhaba arkadaşlar, dünyanın en saçma gastronomi programına bir kere daha hoş geldiniz. Ben Deniz, dünyanın en kötü insanı İlker Canikligil. Benim yanımda ne olduğunu herkesin bildiği Mustafa Seven ve onun yanında bırakın Michelin yıldızını gayda bile girememiş ama şef olarak <laughs> aramızda dolaşan Sinan Büdeyri. Bu manasız ekip yine manasız bir program için bir arada. Bugünkü konumuz sandviç.
Kont sandviç.
Bu kelime Türkçenin en büyük kusurlarından biri olabilir. Bunun öncelikle doğru yazılmasını sağlamak konusunda <laughs> büyük zorluklar yaşıyoruz. Sandviç mi, sandaviç mi, <laughs> sandoviç mi?
Ben de yazarken çok karıştırıyorum.
Sen de yanlış yazdın, bir kere gördüm.
Aynen.
Sandaviç yazmış. İngiltere'de 18. yüzyılda yaşamış sandviç kontunun bulduğu bir yiyecekmiş.
Bu lafı etmek için mi lafa girdin? Yani bu bilgini satmak için mi bu kadar?
<laughs> Tabii. Ama bu bilgi herkeste var yani.
Yok, daha çok şeyi demek istedim. Sandwich diye bir yer var İngiltere'de. Bir yer adı. Dolayısıyla sandaviç, sondoviç falan <laughs> yazmaya gerek yok. Adı Yaka Kent'te olabilirdi. O zaman Yaka Kent yiyor olacaktık şu anda.
Ayvalık tostu işte.
Abi dünyanın en basit şeyini bu kadar entelektüel bir girişle anlatmasak olur mu?
Aslında basit bir şey ama günümüze gelebiliyor olması önemli. Sandviç nedir? İki tane ekmek arasına ya da iki tane herhangi başka bir şey de arasında olabilir artık. Mesela avokadoların, marulların arasına da yapıyorlar. Herhangi iki tane ekmek arasına koyulmuş bir minimum,
Bimunum dediğin şey bilimum.
bilimum mu?
Bilimum.
Bir dakika, kritik bir şey geldi aklıma. O zaman tostla sandviçin ne farkı var?
Tost da bunun sıcak halidir. Sandviçin üzerine bastırılmış ve tas.
Ha, toasted. Evet, evet.
Aynen toasted yani zaten. Tost da oradan geliyor. Yani sandviçi yap, içerisinde etli mi istiyorsun, peynirli mi istiyorsun, herhangi başka bir malzemeyle mi istiyorsun? Tost yap.
O kadar güvenmiyorum ki şu anda. Dedi ki tost sıcaktır, sandviç soğuktur diyor.
Hayır, sandviç soğuktur demiyorum. Sandviçin ısıtılarak hem de basılarak haline tost deniyor.
Hani tost bas çift kaşarlı olsun lafı oradan geliyor.
Hamburger de bir sandviç. İki tane ekmek arasında yapılmış bir köfte.
Peki 3 ekmek olur mu?
Üç ekmek olmuyor ya.
Basri'nin sandviçleri vardı, hatırlıyor musun?
Tabii canım. Ona bakarsan Cosby'nin sandviçleri vardı, daha da büyüktü.
Kat kat.
Ha bir de ara kat ekmek mi atıyorlar? Hala yapanlar var bu arada.
Büfeye gittiğinde yarım ekmek bir şey bile söylesen ekmek bayat diye herhalde üzerine böyle iyice basıyorlar ya. O çok makbul bir şey mi?
Tost yapmak istiyorsan makbul bir şey. Yeşillik kullanmıyorsan, marul, roka tarzı. Peynirin erimesini, bayat ekmeği kullanabilme açısından evet, tost yapmak daha iyi.
Sandviçin ana şeyleri nedir?
Sandviçin 3 tane çok önemli malzemesi var. Birincisi ekmek. Ekmek gerçekten çok önemli. Türkiye'deki sandviç konsepti olarak açılan yerlerin birçoğunun kaçırdığı nokta ekmek çeşitliliği, ekmeğin ne kadar özellikli olduğu. İkincisi içine koyduğumuz malzemenin kombinasyonu. Üçüncüsü de yenilebilir olması, aynı zamanda da kullandığımız soslar.
Yenilebilir olması bizim en üzerinde durduğumuz şeylerden bir tanesi.
Daha doğrusu üçüncü de ana malzemelerin dışında kullandığımız soslar ve ekstra garnitürler. Tabii bu üçünün birleşmesinden de sandviçin yenilebilir bir pozisyonda, porsiyonda olması lazım.
Yenilebilir derken şeyi kastediyor. Tutulmak ve sen yiyorsun ya, herkes şey oluyor ya böyle.
Tam tersine benim de en büyük derdim odur abi. Böyle bir şey yapıyorlar, o yenmiyor ki.
Olay öyle bir şey yapmakta değil. Bu malzemelerin hepsinin seçimi matematik. Şu anki geldiğimiz noktada gastronomik bir yeri var sandviçin.
Ana yemek olarak yapıyorsunuz neredeyse siz.
Evet, pastrami sandviç birazdan yapacağız, yiyeceğiz. Bunlar ana yemek olarak yenilen şeyler.
Bir dakika, bir sandviç de gurme olabilir diyorsun yani, öyle mi?
Evet, sandviçin buraya kadar gelmesi de sandviçin gurme olabilme ihtimalinden. Genel olarak sandviç yaparken yapılan en büyük hatalardan biri içerisindeki malzeme ile ekmekleri iyi eşleştirememek. Mesela yumuşak ekmek kullanıyorsun. Yumuşak ekmek içerisinde daha da yumuşak bir malzeme bütünlüğü, humuslu ya da başka bir şeyle biraz daha püremsi bir kıvamda içerik uygularsan ne olur? Isırdığın zaman sanki burritos yiyormuş gibi ya da ezilmiş bir şeyi lavaşa sarmış gibi ya da ekmeğe sarmış gibi bir hissiyat oluyor.
Daha sert protein mi koymamız lazım?
Yani
<laughs> Sert protein nereden çıktı?
Anlatırım sana.
bu doku geçişlerini sandviçte çok iyi ayarlamamız lazım. Çünkü bu bizim haz duygumuzu inanılmaz derecede etkileyen bir faktör.
Yani çıtır ekmekle yapıyorsan onun içine yumuşak bir şey koyman lazım.
Aslında böyle bir matematik yok.
Materyal bilgisi.
Aynen, yapmamız gereken bu doku geçişlerini iyi hesaplayabilmek. Sulu bir et kullanıyorsun. Güzel bir sosla birlikte vereceksin. Bu suyu emip emdikten sonra da hala hayatta kalabilecek bir ekmekle bu sandviçi sunman lazım.
Oğlum saat 4 acız. Etin sularının <laughs> ekmekle buluşmasının üzerine bilmem ne.
Sen işte burada kaybediyorsun. Sen bunda kaybediyorsun.
Hayır.
Bu kadar yüzeysel olmaman lazım.
Yengen ne o zaman?
Ben onu bilmiyorum biliyor musun? Onu çok araştırdım. Yedin ve geldin mi? Yoksa gerçekten yengen mi? Yengenin yediği tarzı mı? Ben Ayvalıklı arkadaşım var. Tamam sordum değil mi? Yengen ne abi dedim. Yengen dedi. Dedim ki tamam onu ben de biliyorum. Yengen ne dedim. Galiba bu bir şive gibi yani. Yediğin tost mu?
Şu anda bu kadar entelektüel bir sandviç programı yaparken yengendi, bacındı onlarla mı konuşacağız?
Aa, baktım etimolojisi yemesi hoş nesne diyor ya. <laughs> Abi bu çok <laughs> ahlaksız bir şey ya. Bu ne demek ya?
Abi ekmek ekmek. Evimizde bakkaldan, fırından aldığımız ekmek kadar yapıyoruz. Siz burada zeytinli, yağlı.
Siyez ekmeği.
Onlar çok lezzetli abi. Asıl orada bitiyor iş. Biz ne yapacağız ki?
Evdeki herkesin iyi ekmeğe ulaşımı artık var. Böyle yani ben nereden ekmek bulacağım, Allah'ım ekmek yok filan gibi bir noktada değiliz. Pandemi sağ olsun herkes ekmek yapmayı da öğrendi evde. Ekmeğin lezzeti de sandviçin sonunda sana verebileceği hazzı inanılmaz derecede yükselten bir şey. Siyez, çavdar gibi bir ekmeğin etli ya da biraz daha sulu bir peynir kullanıyorsun. O suyu aldıktan sonra parçalanmaması gibi bir ihtimal yok ki.
Daha önceki ekmek bölümümüzü seyredebilirsiniz.
Sandviçte kullanılan şu an trend ekmekler focaccia, ciabatta ve baget.
Ben sabahları hiç focaccia yemeden kendime gelemiyorum. Nazım da öyledir bizim. Ben hiç duymadım. Ciabatta ekmeği diye bir şey mi var?
Aa, ciabatta.
Sandviçin anası babası İtalyandır diye demiyorum ama ikisi de İtalyan ekmeği. Özellikleri şu. Ciabatta'da çok fazla yağ yok gerçi ama focaccia'da var.
Nasıl yok?
Bilgisiz bilgisiz hemen sazan gibi atlama. <laughs> Şimdi <laughs> aynen. Ciabatta biraz daha pofuduk, içerisindeki o yuvarlakların böyle yukarı yukarı çıktığı.
Pastane ekmeği gibi mi?
Yok, pastane ekmeği biraz daha tok olur aslında. İçerindeki delikler, yuvarlaklar büyük büyük olmaz. Bunda kabarmış bir ekmektir. Neden bu ekmeği tercih ederler? Üst tarafını çıtırdatabiliyorsunuz. İçerisinde de bir yumuşaklık sağlayabiliyorsunuz. Çünkü hidrasyon oranı biraz daha yüksektir. Focaccia'da ise içindeki su miktarı dışında yüksek oranda yağ kullandığımız için içerisine de yağ koyuyoruz. Zeytinyağıyla birlikte pişen bir ekmek olduğu için de yumuşak kalıyor. Aslında bu ikisinin çok fazla sandviçte kullanılıyor olmasının nedeni bir, yumuşaklığını uzun süre koruyabiliyor. İkincisi focaccia'da özellikle yağ miktarı yüksek olduğu için biraz daha uzun raf ömrü. Üçüncüsü de özellikle Türkler, gerçi Avrupa'da da böyle daha yağlı ekmeklere, daha ağır ekmeklere daha yaklaşıyoruz, daha fazla istiyoruz.
Bu arada sandviçin dayanımı da önemli tabii.
Tabii bu ekmekler bu arada dayanıklı da ekmekler. Şimdi baget biraz daha hızlı kurumaya ve ısındıktan sonra Bile çıtır olmaya yatkın. Gerçi hala Fransa'da ve Avrupa'da baget ekmeğine yapılmış sandviçte inanılmaz seviyorlar ve inanılmaz iyi bir kültürleri var.
Ama ekmek deyince Fransa ya. Hamur işlerinde Fransa. Bunu genelde seyredenler Güney Kanada'da olmadığı için mesela Ramazan pidesini nerede kullanabiliriz? Ramazan pidesi özelinde bir...
Niye adamı sen zorlamaya çalışıyorsun?
Abi çünkü ciabatta, focaccia bilmem ne bir yere kadar evde benim bilmediğim ondan kapabileceğim lezzetli bir sandviç olabilir mi?
Bir ahmak bile bir sandviç yapabilir.
Her şey bir sandviç olabilir ama iyi bir sandviç yapamaz.
İyi sandviç nedir hocam?
İyi sandviç iyi malzemeyle başlar.
<laughs> Çok şey oldu, bir dakika dur, gülüyorum.
O kadar memnunum ki bu programı seninle yaptığımız için. Çünkü çok bilir kişi gereken bir durumda. Yani yenebilir olması, iyi malzeme, bunlar önemli şeyler.
Ne zaman bir şey iyisi nedir desem şey diyor, iyi malzeme seçmek çok önemli. Bunu daha söyleme artık ya.
Hayır, neden söylemeyeyim ya?
O zaman şu soru geliyor. İyi malzeme nedir?
İyi bir ekmek kullanacaksın. İçerisinde kullandığın sosun et mi kullanıyorsun yoksa işte sebzelerden mi yapacaksın? Neyden yapacaksan iç malzeme. O sosun o iç dolguyu iyi bir şekilde kompliment etmesi gerekiyor. Ekşi bir iç malzeme kullanacaksın. Bunun üzerine ya şekerli ya da bir tık daha laktik asit barındıran bir malzeme ya da bir yancı, artçı kullanman lazım. Bunları yaptığın zaman iyi bir sandviç yapıyorsun. Aslında iyi sandviç dediğin ağzına aldığın zaman ve ısırdığında ilk lokmayı aldığında beynine şunu söylemesi lazım. Hadi şunu çabuk çiğne, bundan sonraki lokmayı hemen al.
Mustafa'da o default ama işte.
Açgözlülükten dolayı değil, doyumsuzluktan da değil.
Ne yerse yesin. O trigger hep çalışıyor.
Beynine giden o dürüst ve saf iletişim kanallarından bahsediyorum.
Biraz daha ciddi olabilir miyiz? Bu sullukta o kadar zor ki program yapmak. Size sorum şu. Laktik asite falan girmeden senin en sevdiğin, bizim evde yapabileceğimiz 3 tane sandviç. Ekmeğini merak ediyorum, malzemesini merak ediyorum, sosunu merak ediyorum. En sevdiğin sandviçi söyle.
Mesela pastrami sandviç.
Ama evde onu hepimiz tedarik edemeyiz.
Pastramiyi füme antrikot ya da füme kaburgayla değiştirebilirsin.
O zaten var evlerimizde, okey.
Yani onu dışarıdan paketli ürün olarak da alabilirsin.
Doğru, alırız, doğru.
Onun üzerine iyi bir turşu. Bunun sosu da mayonez bazlı bir burger sosu da olabilir. Hardal sos da olabilir.
İçine soğan atıyor musun?
Turşu olarak atabilirim.
Mesela hep şey görüyorum. Avokado sürüyorlar.
Aslında güzel. Yağ content. Gerçekten mutluluğun formülü. Basit yiyecekler. Bize de soruyorlar mesela dışarıda ne yiyorsun ya? Dışarıda ben gidip de sürekli kasıntı ya da fine dining yerlerde yemek yemiyoruz ki biz. Şefler olarak dışarı çıktığımızda olabilecek en basit dürtülerimizle yemek yemeyi seçiyoruz. Onun için de sandviç de bunlardan birisi. Sandviç ilk lokmayı yediğinde çok büyük bir mutluluk vermesi lazım. Gastronomi mutluluğu biz neyle eşleştiriyoruz? Asit, yağ, şeker, bunların hepsinin dengeli bir şekilde tadının alınabildiği nokta bizim için mutluluğun tanımıdır.
Tatları tanımlamak çok zor. Mesela size eğitim verirken bir sandviçi attı ağzına Mustafa veya ben. Ne hissedeceğimizi nasıl tanımlıyorsunuz kelime olarak?
Çıkış noktamız içerisindeki malzemeden çok sos.
Örnek verelim. Ton balığı var evde. Ton balıklı sandviç yapacağız.
Aa, çok güzel mayonezli sosum var ona. Buyurun hocam.
Ton balığı biraz daha kuru bir malzeme. Bir tık kuru olduğu için onun önce çeşnilendirilmesi lazım. Ben mesela olsam orta yumuşak bir ekmek olmasını seçerdim.
Yani bir tost ekmeği olabilir bu. Çavdar ekmeği, siyez ekmeği gibi ekmekleri kesinlikle istemezdim. Hem kuru kalır hem de parçalanır. Ton balığıyla yapacağım iç harcın dökülmemesi için, ton balığı kuru olduğu için dökülebilir ya. Onu bir arada tutmak için bir hale getirmem lazım. Bunu da ya mayonezle, hardal olabilir, mayonez olabilir.
Hardal olabilir belki.
Bunların kombinasyonu olabilir. Ton balığı kendi malzeme özelliğinden dolayı tadı hızlı bir şekilde size geri veren bir ürün. Ton balığının kendi tadı çok fazla yok ya. Çünkü çok fazla işlenmiş bir malzeme. Çok uzaklardan alabileceğiniz bir tadı yok.
İlginç bir şey söylüyorsun aslında, ton balığı bir palet diyorsun.
Aynen. Orada ben doku oluşturuyorum. Daha sonrasında da onun üzerine kendi istediğim malzemeleri koyarak yükseltiyorum.
Ton balığı bir palettir. Ben bunu anladım.
Peki mayonezi bastın.
Mayonezi tek başına koyduğum zaman yağ oluşturduk. Bizim bu yağı dengelememiz gerekiyor. Bu yağı nasıl dengeleyebiliriz? Ya laktik asitle dengeleyebiliriz ya sitrik asitle dengeleyebiliriz.
Ben turşu suyu damlatıyorum.
Damak tadına ve müşterine göre değişiyor. Küçük küçük turşuları doğrarız. Turşulardan sonra acı isteyebilir. Bir sriracha ya da tabasco. Tabasco daha çok yakışır. Sriracha daha çok kıvam verir.
Mayonez dedin ya, onu geçtin hemen. O mayonezi de ben mi yapacağım?
Sen yapabilirsin.
Evde saat 12'de her zaman olmuyor. Ya varsa hazır kullan, yoksa yap daha iyi tabii.
Wannabe şefle gerçek şef arasındaki gerçek ayrım budur.
Senin bu profesyonelliğin ama
O da Mustafa'nın profesyonelliği.
yemek ihtiyaç da bir yandan. Belli bir saatte acıktığında nasıl yapılacağını biliyorum. Bazen yapıyorum ama o saatte mayonezi hazır kullanıyorum.
Asidimizi koyduk, yağımızı dengeledik.
Peki nerede duracağına nasıl karar veriyorsun?
Heh, çok önemli bir nokta. Çok az koyarsan ekmek tadı çok fazla gelecek. Ama çok fazla kullanırsan da bu sefer çok dökülecek etrafa. Yerken çok zorlanacaksın.
Daha net konuşalım. Mesela yaptım dediklerini, harç yaptım. Zeytin ezmesi ekleyeyim mi, eklemeyeyim mi?
İmkansız ekleyemez.
İnanılmaz bir insansın.
Hayır, öğrenmek için soruyorum işte.
Bunu matematik ağzına aldığında ne hissettiğin filan diyecekmiş. <laughs>
Bizim seyircilerimiz genç. Bir arkadaşın geldi eve. Aç. Sen de dedin ki ya sandviç ben çok iyi yaparım. Attın tuttun. Açtın dolabı. Çeşitli malzemeler var. Buradan bize tüyo ver ki çocuklar rezil olmasın.
İki tane tuzlu şeyi birbirine karıştırmayın arkadaşlar.
Ama ançüeze evet dedin.
Ançüez yağ ile birleşiyor. O zaman içerisinden ben turşuyu çıkartacağım.
Peki vişne atayım mı içine? Vişne.
Şeker koyuyorsun ama aslında tost ekmeği kullandık. Tost ekmeğin içerisinde şeker var. Onunla dengeliyoruz. Yani iki şekeri, iki tuzu, iki asidi sürekli olarak bir araya getirmemek lazım. Mesela pH'i düşük bir ürünle pH'i yüksek bir ürünü çok fazla bir araya getirmemeye çalışmak lazım.
Peki avokado nötr mü mesela?
Avokado yağ aslında. Avokadolu bir üründe mayonez kullanmak no no. İki tane yağ bir araya getiriyorsun. Yapmaman gereken hatalardan biri.
Evet, tadında bırakacağız.
Genelde sandviçi bu şekilde tuttuğun zaman hikayesi vardı işte, kont diyor ya, bir elimle de kartı oynamaya devam edebileyim. Tek elle tutabildiğin bir sandviçin olması gerekiyor.
Peki o zaman şimdi size çok önemli bir sos tarifi veriyorum. Beyaz soğanla turşuyu.
Ben senden niye şu an sos tarifi alıyorum ben anlamıyorum.
Niye sinirlendin?
İnsanlar neden senden sos tarifi alıyor ya?
Tamam peki, hiç konuşmuyorum.
Gel buyur, sen buraya otur, ceketini de ver bana, ben buraya oturayım.
Sitrik asidin bu zaten alakası yok. Saçma sapan şeyler soruyor.
Ne saçma sapan adam matematiğini soruyor.
Sos tarifi veremiyoruz arkadaş.
Ama çok saçmaydı.
Ama o kadar güzel bir sosum var ki neyse siz bilirsiniz. Sana sos tarifi ver diyoruz, vermiyorsun.
Tamam, ver bir sos tarifi ver.
Dynamite sos tarifi vereyim mi size?
Çok önemli bizim için dynamite var.
Karideste de kullanılıyor.
Ne zaman yengeç yesek dynamite sos Kullanıyoruz, evet.
Arkadaşlar bir tane yumurtayı blender'a atıyorsun. Ama bütün yumurta, sadece sarısı değil. Sarısı blender'da bozulur. Bir yumurtaya genelde ya 350 gram ya 400 gram arasında yağı yedirebilirsin. Zeytinyağı değil, ayçiçek yağı. Blender'ın içerisine birazcık limon suyu, 10-15 damla. Birazcık sirke. Burada turşu suyu da istiyorsan kullanabilirsin. Birazcık da hardal. Yarım kaşık kadar. Blender'ı çevirmeye başlayın. Tepesinden 350 gram kadar bir yağ. Boca etmeyin ama yavaş yavaş verin. Biraz su koyuyoruz. Su koyduğumuzda beyazlaşır. Kıvamı biraz açılır ama yine koyulaşır. Daha sonra yağ koymaya devam edelim.
O sırada misafiriniz açlıktan öldü zaten.
Bebek maması yapsa mamayı yapana kadar çocuk askere gider zaten. Evet.
Bu o kadar hızlı bir süreç ki. İstediğimiz kıvama geldiğinde tuzunu ekliyoruz. Bu noktada içerisine sriracha sos koyacağız. Acı sos. Daha sonrasında da tavada bu acı sosla birlikte birebir oranında şeker ve sirke çektirin. Ağdalı bir şeker olur ya, böyle dökersiniz böyle şeker eritme gibi. Onu içerisine döküyorsunuz. Her şeyi karıştırıyorsunuz. Asya restoranlarında yapılan dynamite sos.
Bu kadar süre bana verirse burada herkese 4 kap yemek çıkarmıştım bir. İkincisi adamın anlattığı sos yengeçle karidesle giden bir sos. Ulan hangimiz evimizde bunu yapıyoruz ki?
Sana niye böyle bir süre verileceğine inandın? Yani nereden?
Ben öyle bir şey inanmadım.
4 çeşit yemek çıkartma konusunda sana kimse güvenmiyor.
Çorbası, tatlısı, proteini, salatası hemen.
Senin gastronomik serüveninde bu sos sadece karideslerle yenmiş.
Bir yandan arkadaşımı da korumak zorundayım. Yani üçümüzün de Michelin yıldızı yok.
Evet.
Yani eşitiz aslında.
Bizim milli sandviçimiz gibi bir şey var mı?
Sosisli.
Amerikalıların milli sandviçi.
Ama en iyisini buldular falan ya.
Goralı belki biraz bize ait olabilir.
Ayvalık'tır ya. Bir de neydi Çeşme'de olan? Kumru kumru.
Ama onlar da özelliksiz şeyler ki. Yani ekmeği özellikle ama içindeki malzeme.
Ya onların ekmeğinin de özelliği çok kalmadı. Yani kumrunun ekmeği basık zor bir ekmek. Yani çiğnemesi de zor, ısıtması da zor, tekrar kullanması da zor, raf ömrü de zor. Onu geçtim ama taze geliyordur, taze yapıyorlardır. Ama içerisine en ucuz marketten aldığın et bütünüyle.
Hayır efendim, Kumrucu Hüseyin var, öyle yapmıyor.
Alaçatı'da da gittim, İzmir'de de kumrucuya götürdüler.
Sinan çok pahalıya çıkıyor ama ya öteki türlü haklısın.
E abi o zaman tamam, bana kumruyu en milli şeyimiz, en güzel şeyimiz diye övmesin kimse. Bence bizim milli sandviçimiz okulların arka bahçelerindeki o bakkalın sattığı tost vardır ya böyle sucuklu kaşarlı.
Sandviç döner var.
Aynen, döner de bir sandviçtir ve döner de bizim milli bir sandviçimiz olabilir. Ya da dilli kaşarlı. Mesela benim şu ana kadar yediğim en güzel tostlardan biridir.
Ben hayatını tostla geçirebilecek bir insanım.
Zannetmiyorum. Hele de senin gibi bir aristokrat beyaz Türk tostla geçiremez.
Sence bir sandviç kaç para olmalı?
250 liraya kralını yiyor olmam lazım. Cebimden 250-300 lira çıkıyorsa ay tabii ki doğru değil.
Doğru mudur?
Adam burada pastrami bilmem ne satıyor. Onun için tabii öyle değil.
Sen kaça satıyorsun onu?
Biz de 360'a satıyoruz aslında.
<laughs>
Alım gücünden yola çıkıyorum. Adam orada sana lezzetli saf bir et veriyor. Burada git herhangi bir yerde bir bistroda kulüp sandviç söyle. İçinde gayet dediği gibi basit bir peynir, basit bir salam, basit bir marul bilmem ne olan şeyi bistroda 360 liraya yiyorsun.
Niye böyle ayrımcı bir dil kullanıyorsun ya? Basit bir salam falan.
Çok saygıdeğer bir salam.
Nispeten daha halk görmüş bir kaşar peyniri.
Türkiye'de açılan sandviççilerin çoğunun yaptığı bir yanlış var zaten. İyi bir sandviççi olmak için
Dur ben söyleyeyim, malzemeyi <laughs> iyi seçmek lazım.
doğru malzemenin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Hangi eti kullanacağım, neden kullanacağım?
Türkiye'de şu anda gurme sandviççi var mı?
Benim bildiğim birkaç tane var.
Sen biliyor musun?
Biliyorum tabii.
<laughs> Niye beni götürmüyorsun o zaman?
Her hayat deneyimimi niye sana yaşatmak zorundayım?
Çünkü Mustafa ile şöyle Harari ile röportaj yapacağız. Yer ayarlamaya çalışıyoruz. Herif abi bir dakika dedi. Dedim ki ulan herhalde bir şey oldu herif yani. <laughs> Herhalde şey Foucault geçiyor şuradan falan yani. Şey dedi, şurada bir muzlu süt var abi, onu içmemiz lazım dedi. Nazım ben Mustafa'ydık, içtik, gerçekten güzel. Tebrik ederim Mustafa.
Rica ederim.
Tebrik ediyorum.
Her zaman.
Catering'de mi çok kullanılıyor?
Catering'de çok kullanılmıyor çünkü sandviç aslında alaminit yapılan bir servis biçimi olduğu için cateringlerde kullanılıyordur ama işte club sandviç gibi çok böyle hızlı bozulmayan ya da çok hızlı kurumayacak olan sandviçler kullanılır.
Hocam acıktık da hadi artık geçelim de.
Bugün bize ne yapacaksın?
Bir tanesi pastrami sandviç yapacağım. Bir tane domuz karnıyla güzel bir sandviç var.
Oo, yağlıdır domuz karnı.
Başka hocam?
Bir tane de biraz daha sakin roast beef sandviç dediğimiz ama kontrafileden yaptığımız bir sandviç yapacağım.
Hadi bakalım. Hocam bize 3 tane sandviç yapacakmışsınız. 3 yeterli değil tabii, onu söylemek lazım. Çünkü yanımızda Mustafa var.
Ekmeği de farklı olacak. Bir sandviç biraz daha tuzlu tarafına doğru gidecek. Bir sandviç biraz daha tatlı ekşi tarafına doğru gidecek. İçerisindeki proteinler de farklı. Bir tanesinde soğuk bir sandviç üzerine yoğunlaşacağız. Diğer iki tanesinde de daha böyle ılık ve sıcak.
Hocam herkes sandviç yapabilir ama ya. Mustafa bile yapabilir aslında.
Herkes sandviç yapabilir.
Ama herkes bu kadar atom parçalıyormuş gibi anlatamaz ya konuyu. <laughs> İçindeki proteinler farklı ayrıca. <laughs> Buyurun, pardon, özür dilerim.
Bu kadar anlamamış olamazsın ama anlattığım şey yani.
Tamam pardon.
Hocam lütfen siz ona ilişmeyin. Kendisi mühendis.
İlk domuz karnıyla yapacağımız sandviçi yapacağım. Çünkü onun biraz pişmesi lazım. Domuz karnı domuzun yenebilecek en güzel yerlerinden biridir.
Bildiğimiz karın mı bu yani?
Aynen bildiğimiz karın yani şu taraftan.
Yani şunun gibi.
Ya buradan yarıyorlar ya hayvanları. İki taraf böyle kalıyor. Bunlar kaburgaya doğru geçiyorlar. Kaburganın alt tarafında olan bacon dediğimiz yani pancetta dediğimiz tarafı. Hem de biraz domuzlar da yağlı hayvanlar. Onun için karın tarafları daha da yağlı. Yağ aslında etlerin içerisindeki suyu da tutan insanlarla aynı mantık. Yani çok yağlı insanlar su içtiklerinde aynen su tutarım der ya.
Onu biz de biliyoruz hocam. Su tutar Mustafa, evet.
Aynı şey burada da geçerli. Onun için de uzun süre pişirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında da yüksek ateşte burada pişireceğiz. Sosunu vereceğiz. Sosunu verdikten sonra sandviçimizi yapacağız.
Ben sandviç ekmekle başlar diye düşünüyordum. Demek ki ne kadar zamanda pişecek bu?
Ekmeği ısıtacağız tabii. Çok uzun sürmeyecek.
Oh, harika koktu ya. Patlıyor gibi hocam bu yalnız.
Bunlar çok farklı. Bu arada gelebilir.
<laughs> Hadi ya. Oğlum yiyip durma şunları ya.
Niye?
Fındık yiyor herif, bir şeyler yapıyor ya.
Antep fıstığı sevmem, Siirt fıstığı severim.
Abi sen de çok enteresan bir insansın.
Pişirdikten sonra hemen yemek mi gerekecek? Nasıl olacak?
Yo, soğuk soğuk yiyeceğiz. Ananı Oh!
Yandı. Çok iyi oldu ya. Sinan helal olsun. Pazar günümü şenlendirdin ya. Neden oldu biliyor musun Mustafa? Allah çarptı Allah.
Çünkü orada siirt fıstığı yemeyip bok gibi burada yanında durduğum için.
<laughs> Onu da bana buluyor herif, çok iyi. <laughs> Oğlum kim dedi sana yemek programına kısa kollu tişörtle gel diye?
Koluma gelmedi ki zaten, böğrümü deşti. Etle sosunu iyice çekmesini sağlıyorum.
Oğlum yanmış bu ekmekler.
Bakayım. Yok yok, yanmadı bana.
Yanıyor işte.
Tamam, yanıyor artık. Şuraya alayım.
Et de yandı. Bence orada güzel bir uyum yakalandı. <laughs>
<laughs> Hocam peynirsiz sandviç olmaz diye ben biliyorum. Peynirsiz sandviç akılsız mühendise benzer diye bir laf vardır hatta.
Peynirsiz sandviç akılsız.
Mühendise benzer.
Artık ben İlker'i duymuyorum biliyor musun birkaç aydır.
Evet sayın seyirciler, programı ele geçiriyorum. Şurada küçük makarnalar yaptım, önceden hazırladığım, çok güzel.
Oğlum adam gelmeden yiyelim hepsini.
Ne yiyorsun sen?
Sweet fıstığı. I'm tiny, I'm toony, and I love about this loony, and in this cartoony we your TV.
Tony,
Dun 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 dun.
araları.
Oo, tereyağlı üzüm. Çok önemli bir detay İlker.
İlginç ama hakikaten.
Bu sandviçin en önemli özelliği yanık olması mı?
<laughs> Sen ve senin o güzel esprilerin. Harikasınız.
Hocam ama yani domuz karnı, üzüm, mayonez, her şeyi koymuşsun abi. Bu güzel olur yani.
İçinde yağ var, asit var, şeker var, et var. İçinde zaten sevmediğin ne var ki?
İşte onu diyorum. Yani buna şeflik denemez diyorum.
Sandviç bu kadar detaylı, kapsamlı, kaliteli olmak durumunda bu işin kültüründe biraz daha pratik olması yok mu?
Yani ekmeğin arasına peynir koysak olmaz mı hocam?
Ekmeğin arasına peynir koyarsan da olur. Ama ben niye şimdi bu kadar yıl sonra ekmeğin arasına peynir koyayım? <laughs> İkinci sandviç hemen hızlıca geçeyim.
Bu sandviç mi bunun adı şimdi?
Aynen.
Bu sandviçse ben de Butragueño'yum.
Buna hamburger denemez mi?
Hamburgerli bir sandviç denebilir.
Ama siz hep yiyorsunuz ayı gibi.
Şu hareketin mantığı nedir?
Bu mu?
Sandviçin üzerine tereyağı sürdüğünüz zaman ben tutunca böyle yağ yağ oluyorum. Onun dışına sürmesen ne olur?
Bir şey olmaz. Parlatmak aslında biraz daha.
Cila falan kullanın oğlum. O şey oluyor.
Eldivenle yemek diye bir şey var mı?
Eldivenle yemek diye bir şey var. Ama bir de eldivenle yemek yapmak diye bir şey var.
Evet, baktım sen hep pis ellerinle yapıyorsun o.
Evet, hep pis ellerimle yapıyorum. Ellerim pis olmadığı için ama.
Shogun'u izliyorum. Çok beğendim gerçekten.
Abi yapma, bir sakatlık çıkacak ya.
Ya niye sakatlık çıksın? Ben yıllarca bıçak kullandım.
<laughs>
Bak adama çok laf ediyorum. Şunun hakkını vereyim. Bu kadar ince kesmek gerçekten el becerisi abi.
Daha ince keserim.
Ete yazık olur diye o riski alamayacağız.
Bence inceliğin mücadelesinde değil o ya.
Düzgünlüğün mücadelesindeyim.
Ki mesela bak bu daha ince oldu. Şimdi giderek inceldi. <laughs>
Şimdi ince dedi ya, gaza getirdi beni.
Hayır ama bunun bir sıkıntılı tarafı yumuşak et ya abi. Hemen dağılma ihtimali var. Tek parça çıkarmak da önemli.
Adam şef ya. Bekar olup evinde şef taklidi yapanlar gibi değil, değil mi hocam?
Mesela 30 program oldu ya, bir programda da başka bir espri mi düşünsen?
Hardal mı hocam?
Aynen, benim kendi yaptığım hardal sosum.
Bir an evvel yemek istiyor insan hocam.
Şimdi bu soğanın aslında turşusu. Bizim hızlı turşulamayla yaptığımız bir turşu. Kırmızı soğandan yapıyoruz. Biraz da şekerli.
Bu sandviçin olayı bu. Bu nedir onu anlatmadım.
Brisketi vardır hayvanın. Kıç tarafının üstünden çıkar.
Yalnız çok güzel ya.
Aynen şöyle bir bölgede şöyle dikdörtgen bir yer.
Yani halk bunu alabiliyor mu abi?
Halk bunu alabiliyor aslında.
Nereden alıyor?
Kasaplardan.
Herhangi bir yere gittim Konya'da. Bana brisket verir misiniz dediğimde dayak yiyecek miyim, yemeyecek miyim?
Sen normalde Konya'da bir yere dolaşırken dayak yersin gibi geliyor.
Ne diyecek?
Hayvanın bir parçası brisket isteyecek.
Parçası brisket isteyeceksin ama bunun bir Türkçe ismi vardı.
Brisket istiyorum.
Tam aklıma gelmiyor.
Ha, bunu söyletmeye çalışıyorum.
Kalça tarafının kaburgaya uzanan tarafı.
Kalça tarafının kaburgaya uzanan tarafını istiyorum diyeceksiniz. Sopa yemeniz kesin.
Brisket kullanmamızın nedeni çalışmış bir kas grubu ama aynı zamanda hem üstünde hem altında yağlar var. Onun için kurumuyor çok fazla. Üçüncü neden de brisketin iç tarafında herhangi bir silver skin dediğimiz, gümüş deri dediğimiz, piştiği zaman bile yemeyeceğin ya da çiğneyemeyeceğin bir şeyin olmaması.
Gümüş deri.
Şimdi üçüncüye geçeceğiz.
Üçüncü kontrafile yapacağız.
Ama gerçekten bunların hepsinin ortak özelliği yanık olması değil mi?
Yanık değil şu.
O zaman başka bir şey biliyorum.
Bu da üçüncü.
Yalnız yine özel bir et bulmuş. Yani bakkaldan alacağınız salamla yapabileceğiniz bir şeyi yapmamaya özen gösterdik ki bize bol bol küfredin.
Bu et kontrafile, herhangi bir mahalle kasabı kontrafile dediğim zaman kontrafileyi verir.
Ya bir şey soracağım, ciddi bir şey soracağım. Şaşıracaksın.
Hadi canım.
Mustafa gibi wannabe şefler böyle bir kasabım var. Kasabım.
Herkesin bir kasabı var değil mi?
O olmalı mı hakikaten?
Zorunda abi, deli misin?
Eğer çok böyle yatkınsan yemek yapmaya, Mustafa gibi yalandan yemek yapmıyorsun. Herkesin bir kasabı vardır.
Senin kasabın mı var?
Restoran olduğumuz için benim aslında kasabım bir noktada Markus. Markus'un kasapları var. Etin iyisine bir şekilde ulaşabiliyoruz.
Sinan şeyi sorsana iyi kere. Kontrfile hayvanın neresi?
Sırtının şu kenarı.
Orası brisket diye anlattı ya sana.
Hop. Uçar.
Mesela bunu bir çalışanın yapsa ne yapardın?
Hiçbir şey yapmaz mı ya? Ya bir şey devirmediyse.
Tuz koydu hocamız.
Olay tuzu nasıl kullandın?
Burada koyduğun sos nedir?
Demi-glace sos.
Ha?
Et suyunu çektirilmiş sos.
Ne peyniri?
Bergamo.
Bir kısmına koyma, yiyemem. Yakında duramam.
Çok kokmuyor ya.
Abi peynir çok iyi bir şey değil mi ya?
Abi peynirsiz dünya geçmez, hayat yaşanmaz.
İşin özünü açıklıyorum. Dünyanın en pahalı etlerini alacaksınız. Daha önceden ocakta yaktığınız ekmeklerin arasına koyacaksınız. Ve bir takım soslar da ekleyerek bunları sandviç diye millete satacaksınız.
Bence bunu yiyin. Asıl bu ya. Bunu da evladım. Bunların hepsi bitecek. Bu kadar lezzetli etler ekmekle yazık oluyor diye düşünüyorum.
Yok ya.
Tatlılık oranı çok iyi olmuş.
Aynen değil mi?
Üzüm.
<laughs> Abi sandviç güzel bir şey bu arada ya. İnanılmaz bir comfort food. Yani inanılmaz böyle rahat hissettiğin zaman kendini yiyebileceğin en iyi yiyecek opsiyonlarından.
Üzüm kötü değil ama böyle benim ağız tadıma göre olmazsa yaşayamamlık bir kombinde değil.
Ben her zamanki gibi çok beğendim. Hem de aç karnımızı doyurduk. Bu programın <laughs> esas amacı.
En çok hangisi beğendin?
Aha bu.
Benim bir bu, iki bu. O sıralamaya girmez. Bir de son şeyi sor.
O devam ediyor ya, sorabilirsin abi.
Ama yani böyle bir yeme de olmaz arkadaşım ya. Veganlar için lezzetli bir sandviç. Onlarda da herhalde sebze sandviç falan var değil mi?
Patlıcanı ya da kabağı güzel ızgara yapıp ona pesto sos çok yakışıyor. Belki kajule yapabilirler ya da vegan peynirler de kullanılabilir. Domates sos yapabilirler.
Evet arkadaşlar, dünyanın en saçma gastronomi programı bugün de her zamanki gibi manasızlıklar içinde yol aldı. Fakat şefimiz bize çok güzel 3 tane sandviç yaptı. Ben Deniz, dünyanın en kötü insanı. Yanımda şef mi yoksa muhasebeci mi yoksa mühendis mi olduğu belli olmayan Mustafa Seven. Kendisi peynir yememektedir. Son derece saçma bir varlık çeşidi. Ve karşımızda Michelin yıldızı almasa bile gönüllerimizin her zaman yıldızı olan Gaziantep'ten sevgiyle ve aşkla Sinan Büdeyri. Bu programlar manasızca devam edecek. Bizimle kalın. Görüşmek üzere.